Kala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem "Es-siyam vel Kur'an yeşfa'ne lil abdi yevmel kıyame." Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Oruç ve Kur'an-ı Kerim kıyamet gününde şefaat ederler.
Tesehherü fe inne fi sahuri bereket. Peygamber, Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Sahur yapın çünkü sahurda bereket vardır.
Sevgili Peygamberimiz buyurmuştur ki: Ve Ramazan şehru ümmeti. Ramazan ümmetimizin ayıdır.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Likulli şeyin zekat ve zekatü cesedüs savm. Her şeyin bir zekatı vardır. Bedenin zekatı ise oruçtur.
Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Es-siyam cünnetun minen nar. Oruç ateşe karşı bir kalkandır.
Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur: Nime sahurul müminin temir. Hurma müminin ne güzel sahur yiyeceğidir.
Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Es-saimü fi ibadetin ve in kâne alâ firâşihi. Oruçlu yatağında uyusa bile ibadettir.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Seraru şuhru şehru Ramazan, ayların efendisi Ramazan ayıdır.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Es-siyamu nisfus sabr. Yani oruç tutmak sabrın yarısıdır.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. Es-saim ma turaddu davetu, yani oruçlunun duası geri çevrilmez.
Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Men sama Ramazan imanen ve ihtisaben gufire lehu ma tekaddeme min zenbih.
Hadis: Pişmanlık tövbedir.
Peygamber Efendimiz böyle buyurmuştur. Ve şehrun yezdadu fihi rizkul mü'min. Müminin rızkının arttığı bir aydır.